Merhabalar. Bu videoda yine popüler medyada epeyce sansasyonel hale gelmiş bir konudan, amalgam dolgulardan bahsedeceğiz. Bu dolguların kısa tarihine, risklerine ve faydalarına kısaca değinip ağzınızdaki eski amalgam dolgularla ilgili de ne yapmanız gerektiğini anlatacağız. Amalgam dolgular toz halindeki gümüş, bakır, kalay ve çinko alaşımının sıvı haldeki civayla belli oranlarda karıştırılmasıyla elde edilen dolgulardır. Bu dolgular yüz elli yıldan fazladır diş hekimliğinde uygulanmaktadır ve ilk bulunduğu yıllardaki şartlar düşünüldüğünde diş hekimliğinde resmen bir devrim etkisi yaratmıştır. Amalgam dolguların keşfinden önce diş dolgu malzemesi olarak tercih edilen en popüler malzeme altındı. Fakat tahmin edebileceğiniz üzere altının büyük bir dezavantajı vardı: yüksek maliyeti. Ve buna ek olarak çoğunlukla diş boşluğundan ölçü alınıp o boşluğun şekline uygun döküm yapıldığı için hastanın diş hekimini en az iki kez ziyareti gerekiyordu. Hem düşük maliyetli hem sağlam hem de tek seferde rahatlıkla uygulanabilen bir dolgu malzemesine ihtiyaç vardı. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Auguste Taveux adlı Fransız bir hekim, gümüş, bakır ve kalaydan oluşan toz alaşımı sıvı civayla karıştırarak günümüzdeki en yakın, günümüzdekine en yakın amalgam dolguyu keşfetti. Maliyeti altına göre fazlasıyla uygundu ve fiziksel özellikleri de bir diş dolgusu için gayet idealdi. Beklendiği gibi tüm dünyada bu malzeme hızla yayıldı ve zamanla daha doğru oranlarda karıştırılarak ideal dolgu malzemesi haline getirildi ve yüz elli yıllık bir süre boyunca amalgam tahtını istikrarla korudu. Hatta yetmişlere gelindiğinde tüm dünyada yapılan diş restorasyonlarının dörtte üçünü amalgam dolgular oluşturuyordu. Amalgam dolguların çıkışından itibaren civa içeriği nedeniyle dönem dönem dünyanın birçok köşesinden itirazlar yükselse de civanın gümüş bakır alaşımıyla reaksiyonunu tamamladıktan sonra civa buharı yaymadığına inanıldığı için bu itirazlar çok ciddiye alınmadı. Üstelik kapalı sistem amalgam karıştırma makineleri ve kapsül amalgamların da keşfiyle civa ve alaşımın reaksiyonu daha güvenli hale getirdi. Hem hastalar hem de hekimler amalgam dolgularıyla mutluydular. Ta ki bin dokuz yüz seksenlere kadar. bin dokuz yüz seksende Colorado'lu bir diş hekimi olan Doktor Hal Huggins, amalgam dolguların ağızda donduktan sonra da civa buharı saldığını keşfetti. Ve daha da ötesi bu civa buharının insanlarda bazı nörolojik ve psikolojik bozukluklara sebep olduğunu iddia etti. Bu iddiaların ateşlediği tartışmalar kısa zamanda o kadar büyüdü ki Amerika genelinde ciddi bir infiale yol açtı. Ve sonunda Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi F D A bu konuda dünyada bu konularda söz sahibi birçok bilim insanının katıldığı bir toplantı organize etti. Ve toplantının sonuç aşamasında amalgam dolguların insan sağlığı için ciddi bir risk teşkil etmediği fakat bu konuda daha fazla araştırma yapılması gerektiği kararı alındı.
Peki neden insanlar civaya bu kadar kafayı takmışlardı? Neydi civayı bu kadar öcü yapan şey? Buyurun beraber bakalım. Civa doğada elemental, inorganik ve organik olmak üzere üç farklı formda bulunmaktadır. Bunların içinde en uçucu olan, yani en çok buharlaşma potansiyeline sahip olan elemental civadır. Ve amalgam dolgularda da bu tip civa bulunur. Civa buharı renksiz ve kokusuz olduğu için fark edilmez ve akciğerler tarafından yüzde sekseni emilebilir. Öte yandan bu tip civanın büyük çoğunluğu böbrekler üzerinden idrarla atılabilir. İnorganik civa genellikle aşılarda ve ilaç sanayinde kullanılır ve solunum yoluyla değil sindirim yoluyla emilir. Organik civa ise genellikle yiyecek ve içeceklerde, özellikle de deniz ürünlerinde bulunur. Birçok insanın civaya maruz kalma sebebi genellikle budur. Birçok deniz canlısının vücudunda metalik civayı metil, metil civaya, metil civa denilen organik forma çevirebilen bakteriler bulunur. Ve bu tip civa vücuda kolaylıkla alınırken vücuttan atılımı çok daha zordur ve beyin ve beyin, karaciğer ve böbrekte birikme potansiyeline sahiptir. Hazır yeri gelmişken bu konuyla alakalı size çarpıcı bir örnekten bahsetmek istiyorum. Yıl bin dokuz yüz elli altı. Minamata Körfezi. Japonya'da sakin bir okyanus kıyısı. Bu sessiz küçük şehrin sakinleri kendilerini dünyanın gündemine taşıyacak olan talihsiz bir olay yaşayacaklarından habersiz şekilde hayatlarına devam ediyorlardı. Yıllar boyunca Japonlar civa da dahil olmak üzere birçok ağır metal içeren sanayi atıklarını Minamata Körfezi yakınlarındaki okyanusa boşalttılar. Bu sularda yaşayan tüm balıklar sudaki civayı metil civaya dönüştürerek bünyelerinde topladı ve bölge halkı olanlardan habersiz bu balıkları tüketerek sonuçları ölüme kadar varan ve tıp tarihine Minamata hastalığı olarak geçen ciddi civa zehirlenmeleri yaşadılar. Evet, Japonların balık sevgisi bu sefer çok pahalıya mal olmuştu. Olayları araştıran bilim adamları Minamata bildirisi adıyla bilinen bildiriyi yayınlayarak tüm dünyada civa kullanımının çevre ve insan sağlığı yönünden kısıtlanması gerektiğini ilan eden bir deklarasyon yayınladılar. Ve olayın aktörlerinden birisi olmamasına rağmen bizim amalgam dolgular da bu olaylardan nasibini aldı. Ve tüm dünyada artmış bir civa farkındalığı oluşmaya başladı. Evet, peki bu kadar tantana ortadayken amalgam dolgular neden yapıldı ve neden hala yapılıyor? Gerçekten amalgam denildiği gibi zararlı mı? Lafı çok fazla dallandırıp budaklandırmadan net olarak söyleyeyim. Hayır, amalgam dolgular denildiği kadar zararlı değildir. Fakat konuşulması gereken bazı noktalar asla es geçilmemelidir. Videonun önceki kısmında bahsettiğim gibi seksenlerde amalgam dolguların ağza yerleştirildikten sonra da civa buharı salınımına devam ettiği keşfedilmişti.
Amalgam yüzeyinde zamanla korozyon olduğunda, kırık amalgam yüzeylerinde, dolgu yüzeylerinin parlatılması esnasında ve amalgam dolgularla sert gıdalar çiğnendiğinde civa buharı salınımı olmaktadır. Fakat salınan bu civa buharı miktarı asla insan sağlığı için kritik olan seviyeye ulaşmamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü bir metreküp hava içinde yirmi beş mikrogram civa buharını eşik seviye kabul etmiştir. Ağzınızdaki amalgam dolgudan sızan civa buharı ise en fazla günlük bir nokta yirmi dört mikrogramdır ve gördüğünüz üzere eşik değerin çokça altındadır. Aslında esas sıkıntı amalgam dolgular yerleştirilirken veya eski amalgam dolgular sökülürken açığa çıkan civa buharı ile ilgilidir. Yapılan çalışmalarda bir amalgam dolgunun yapımı veya sökümü neticesinde açığa çıkan civa buharının on beş ila yirmi mikrogram arasında olduğu tespit edilmiştir. Bu oran Dünya Sağlık Örgütü'nün eşik değerinden daha düşüktür ve kısa bir sürede yapıldığı da düşünülürse tek başına insan sağlığı için bir risk oluşturmamaktadır. Bana sıkça hocam eski amalgam dolgularımızı söktürmeli miyiz gibi sorular geliyor. Yani anlattıklarımın ışığında düşündüğünüzde kırılmış, altı çürümüş, sorunlu bir amalgam dolgunuz yoksa bunu söktürmenin hiçbir anlamı yok. Üstelik dolgu sökülürken daha çok civa buharı solumuş olursunuz. Ve eski amalgam dolguların sökümü esnasında hem lastik örtü kullanımı hem de ağza sıçrayabilecek eser miktardaki amalgam tozunun dil altına ulaşmaması için lastik örtü altına pamuk rulo koyulması gibi önlemler de faydalı olacaktır. Çalıştığı iş yerinde ağır metallerle ve özellikle civayla uğraşanlar, hamileler ve altı yaş altı çocuklarda amalgam dolgu tercih edilecekse dikkatli olunmalı ve mümkünse tercih edilmemelidir. Dünya Diş Hekimleri Birliği F D I iki bin on bir bildirisinde amalgamın hala güvenli ve etkili bir seçenek olduğunu belirtmiştir. Fakat yine de benim şahsi görüşüm az önce saydığım risk gruplarında tercih edilmemesi gerektiğidir. Onun dışında da kullanım alanı olan yerlerde gerekiyorsa elbette ki kullanılabilir. Günümüz diş hekimliği olanaklarında çok çeşitli alternatifler mevcuttur. Kompozit dolgular daha çok teknik hassasiyet gerektirmesine ve çok iyi bir nem izolasyonuna gerek duymasına rağmen başarıyla uygulanmakta ve çok daha tatmin edici estetik sonuçlar vermektedir. Yani ağzınıza baktığınızda siyah veya metalik bir dolgu görmektense diş renginde bir dolgu görmek psikolojik olarak illaki daha pozitif bir etki bırakacaktır. Öte yandan kompozit dolguların düzeltilmesi ve parlatılması sırasında da hastanın kalitesiz plastik şişelerde bulunan bisfenol A gibi zararlı maddelere maruz kaldığına veya bazı nano parçacıkların akciğere yapıştığına dair tartışmalar mevcutsa da bunları ayrı bir videonun konusu olacak kadar uzun konulardır. Daha geniş çürük ve kırıklar için inlay ve onlay dediğimiz diş boşluğunun klasik yöntemle veya dijital olarak ölçüsünün alındığı ve oraya uygun bir porselen veya kompozit kitlenin dışarıda üretilip dişe yapıştırıldığı yöntemlerde kullanılabilir.
Fakat bu işlem en az iki randevu gerektirmesi, kenar uyumsuzluğu riski ve yüksek maliyeti nedeniyle her zaman tercih edilmemektedir. Son olarak da amalgam dolgulardan salınan civa buharının beyinde ve sinir dokularında birikerek Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara sebep olduğu iddiası hakkında konuşmak istiyorum. Bu tarz iddiaların sahipleri vücudumuzdaki bazı bakterilerin elemental civayı organik metil civaya dönüştürme potansiyeline sahip olduğunu ve bu şekilde idrarla atılmadan beyin ve karaciğer gibi dokularda birikebildiğini söylemektedir. Fakat bunu kanıtlayan net bir çalışma ve bu hastalıklarla dolgudaki civa arasında net bir ilişki olduğunu kanıtlayan herhangi bir kanıt şu ana kadar sunulamamıştır. Videoyu buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçek bilgiyi eğmeden, bükmeden, ticari bir kaygı gütmeden bilimin ışığında sizlere sunmaya devam edeceğiz. Merak edenler için faydalandığım kaynakları açıklama kısmına ekleyeceğim. Siz de bana ve ülkemizdeki ağız diş sağlığı bilincinin gelişmesine destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ağzınızın tadı bozulmasın. Görüşmek üzere.